Merhaba arkadaşlar. Bugün I sesi ile ilgili okuma çalışmamız var.
I sesiyle ilgili.
Evet.
Evet, okuyalım bakalım Zeynep.
Okuyalım. Başlıyoruz arkadaşlar.
Çok merak ediyorum bu okuma metninde neler var acaba?
Bakalım. Siz de bizimle birlikte okuyun arkadaşlar.
Okuyalım.
İ, ki, iki,
2.
iki,
2.
A, R, arı,
Arı.
arı,
Arı, vız vız arı.
Evet.
İki arı. Evet, devam edelim.
Er, ken, erken, kalk, tı, kalktı.
Evet, ne olmuş bakalım? 2 arı erken kalktı.
İki, arı, erken kalktı.
İki arı erken kalktı. Acaba niye erken kalktılar? Arılar niye erken kalkar Zeynep?
Bal yapmak için tabii ki.
Arılar bal yapmak için erken kalkabilir. Evet, bu mantıklı. Bakalım başka neler olmuş. Herhalde.
Bakalım.
Evet.
Al, tı, altı, mar, tı, martı, man, tı, mantı, tat, tı, tattı,
Evet.
altı, martı, mantı, Tattı.
6, martı, mantı, Tattı. Altı martı mantı tattı. Bunlar da bir yere yemeğe mi gitmişler böyle mantı yemeye?
Yemeğe gitmişler.
Altısı da bu martıların oturmuş masaya demek ki. Mantının tadına bakmışlar.
Mantıyı bakmışlar.
<laughs> Evet. Keşke ben de orada olsaydım. Mantının tadına ben de bakmak isterdim. Evet, altı martı mantı tattı.
Mantı tattı.
Bakalım başka kim ne yapmış? Evet.
Bakalım. A, Y, ayı, ayı.
Ayı. Evet, ayı ne yapmış bakalım.
Bakalım. İ, Ri, İri, ar, mut, armut, at, t, attı,
Evet, ayı, iri, armut attı.
ayı, iri, armut, attı.
Ayı, iri, armut attı. Arı, ayı, arı diyorum ya, ayı. Ayı armutu çok sever. Niye atmış acaba? İrilerini sevmiyor mu yoksa? Bu küçük armut mu seviyor? Yoksa martılara attılar, attı da kaçın diye şeyi mi yiyecek, mantıyı mı yiyecek?
Yoksa armudunu mu yemeye çalıştım artı?
<laughs> Olabilir, o armutla kovalamış herhalde martıları.
Evet.
<laughs> Evet, ayı iri armut attı. Bir de en irisini atmış demek ki. <laughs> Evet.
Evet.
İyi bakalım ayı.
Bakalım başka ne oluyor?
Ne olmuş başka?
İ, ki, iki, tır, tıl, tırtıl, at, kı, atkı, tak, Tı. Taktı.
Evet. İki tırtıl atkı taktı.
2 tırtıl atkı taktı.
İki tırtıl atkı taktı. Tırtıllar da üşümüş demek ki. Atkılarını takmışlar.
Takmışlar.
Ama tırtıl atkısı da ne kadar büyük olur bilmiyorum. <laughs> O küçücük bir atkıdır herhalde, değil mi Zeynep?
Evet.
<laughs> Evet. Güzel bir okuma metniydi. Teşekkür ederiz Zeynep.
Arkadaşlar, siz de bol bol okuma yapın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşçakalın.